Sakin ol ya, ne yapıyorsun ya?
Sen niye bu kadar sakinsin acaba? Bir de onu düşünelim. Biraz sen de panik yapsana. İçeride yüzyılın partisi var. Giremiyoruz şu anda. Ben giremiyorum. Seni de geçtim. Ben giremiyorum. Birazcık panik mi yapsan acaba?
Tufan panik yapıyorum ama sen çok yükseldin ya. Aynı panik olmuyor tabii benim panik. Tamam şey yapalım.
Ney?
Neydi arkadaşın adı?
Kim partinin sahibi mi?
Ha.
Tunç Dağbilek.
Tamam ara onu ara.
Arayamam.
Hadi gurur yapma lan, ara işte.
Ne gurur ya. Telefon içeride.
Ya sen niye hala telefonu sağda solda bırakıyorsun? Ya senin telefon durduğu yerde değerleniyor biliyorsun. Niye bırakıyorsun?
Çünkü bu güzeller güzeli skinny deri pantolonumun cebine cüzdanda telefonda bir şey koyunca pot yapıyor. Anladın mı? Güzel durmuyor.
O pot yapmıyor mu?
Yapıyor çok şükür.
Ya tamam bekleyelim. Nasılsa birisi çıkacak yani.
Ya çıkmazsa?
Nasıl böyle bir şey olabilir ya? Ya bir partinin en temel taşıdır. Yani bir kadın terasa çıkar, peşinden de adam çıkar. <laughs> Adam kadına şöyle bir bakar ve siz de mi bu partiden sıkıldınız der. Niye böyle bir şey olmadı hala ya?
Ya şu partiye baksana Samet. Kim niye sıkılsın bu partiden ya?
Değil mi? Değil mi? Perde aralandı gibi oldu. Bir revi kızı mı gördüm? Revi... Bu muydu sürprizin? Sürpriz diyordun ya.
Ne?
Ya sürpriz dedin ya başta geldiğimizde bir sürprizim var sana. Bu muydu sürprizin?
Ha, yok değil. Ya önemi de yok ki artık zaten.
Bu arkadaşın da bir garip ha. Her yerden baktım hiç sosyal medya hesabı yok bu herif.
Sosyal medya kullanmaz ya. Kişisel verilerin gizliliğine önem veriyor.
Allah Allah ya. Evine 100 kişiden fazla insan toplamış bir de şimdi gelmiş kişisel veri güvenliği mi diyor. Yok polisi arayacağız artık yapacak bir şey yok.
Polis yok sakın.
Ne?
Ah, ah Samet. O kadar toysun ki. 2018 yılı. Tunç'un yaptığı en iyi partilerden biriydi. Ben gene buradaydım. Altan diye bir arkadaşımız vardı. Çok tatlı, çok dürüst, düzgün bir çocuktu Altan. Şimdi bu partide gecenin bir saatinden sonra bir oyun oynanıyor. Bir deste iskambil kağıdı gelir. Herkes bir kart çeker. Hangi kartı çektiysen ona göre bir şey yaparsın. Mesela atıyorum 2'yi çektin, şat yaparsın. 4'ü çektin, istediğin birine şat yaptırırsın. 6'yı çektin, herkese şat yaptırırsın. Bir de özel kağıtlar var. Mesela 7. 7 çektiğin zaman yaptım yapmadım oynatıyorsun. Biliyor musun onun ne olduğunu?
Hı hı.
Şöyle bir oyun. Mesela ben 7'yi seçtim. Diyorum ki ben sokaklarda yalın ayak koşmadım. İçeride yalın ayak koşmayan kim varsa onlar şat yapıyor. Anladın? Bizim de Yavuz diye bir arkadaşımız var. O da 7'yi çekti. Sonra bir soru sordu. 200 kişinin içinde bir tek Altan içti.
Ve polisi aradı değil mi? Çok haklı bir sebep. Ben de olsam ben de ararım yani. <laughs> Niye aranmasın ki bunun için bir arıyorum.
Öyle değil. Altan dürüst çocuk. Efendi çocuk. Oyunun kuralı neyse onu uyguladı. Ama 200 kişinin içinde bir tek kişi içinde bize güldük. Sonra baktım Altan bir kenara çekildi, bir pıstı, bir mutsuzlaştı. Sonra gecenin geri kalanında ben Altan'ı unuttum tabii. Altan bunun ağırlığını kaldıramamış. Çekmiş gitmiş. Bir de Altan bir arkadaşını davet etmiş o akşam partiye. Bir polis. Ya düşünmüş ki herhalde üstünü başını değiştirir gelir. Çocuk da buralarda devriyedeymiş. Tak diye atlamış gelmiş. Kapıyı çalmış. Bizim kızlardan biri koşup bir açmış. Karşısında polis paniklemiş. İçeride bir sürü ünlü var. Bir bok da yediğimiz yok yani. Ama korkmuş kız. Polis diye bağırdı. Baskın var diyor. Lan baskın olsa ne olacak? Biz de panikledik. Ne yapacağımızı şaşırdık. Dedik kitap kulübüne çevirelim burayı. Aldı içimizden biri kitabı. Oturduk 200 kişi onun etrafına kitap dinliyoruz. Kim aldı kitabı?
Kim?
Athena Gökhan. George Orwell 1984. Açmış 150. sayfada bla bla okuyor. Polis bir girdi içeri. Ortada Athena Gökhan elinde bir kitap, etrafında biz. Adam da anlam veremedi. Bozmayayım ortamı dedi. Geldi o da oturdu aramıza. Biz 285 sayfa George Orwell dinledik. Athena Gökhan'ın sesinden.
İyi, o zaman bu sefer kısa bir kitap seçeriz ha. Arıyorum ben şimdi polisi.
Ya öyle bir şey değil. Altan o akşam ortama polis çağırdığı için banlandı. Bu partilerden sonsuza kadar yasaklandı çocuk. Ben 2 ay önce gördüm Altan'ı. 2018'den beri görmemişim bak. Tanıyamadım. Saç kıran olmuş, cildinde döküntüler, zayıflamış. Gollum gibi bir şey olmuş.
Ya bunlar göğüsleyebileceğin şeyler gibi duruyor ha.
Hayır Samet. Ya anlamıyorsun. Bu parti bizim için çok özel. Yani Avatar'daki ağaç gibi bir şey bu. Biz bu partiden besleniyoruz. Buradan güç alıyoruz, enerji alıyoruz. Bu olmazsa biz de olmayız.
Yani.
Ya bunu benim elimden alma Samet. Ya bu var ya bu nasıl diyeyim sana benim doğum günüm, yılbaşım onun gibi bir şey bu yani. Benim içeri girmem lazım Samet ya.
Ya tamam, tamam ya. Başka bir şey düşünürüz. Ne sordu ki Yavuz?
Ne?
Ya dedin ya kart seçti Yavuz bir soru sordu Altan iste. Ne sordu?
Hayatı boyunca hiç sevişmeyenler şat yapsın dedi.
Hiç.
Hiç. Ah benim Altan'ım be. 42 yaşındaydı. Çok gençti be Samet. Daha çok gelir giderdi buraya.